Evet arkadaşlar, Türk İş Elbisesiniz. Şimdi Alman tarihini tekrar deşeceğim arkadaşlar. Hitler'in tarihini. Hitler arkadaşlar gittiği yerlerde, yani ordusunun yürüdüğü yerlerde ormanları telef ediyordu. Yani milyonlarca ormanımız Hitler'in yüzünden kayboldu arkadaşlar. Biliyor musunuz? Dünyadaki nefeslerimiz. Yüzyıllanmış ağaçlar Hitler savaş ordusuyla giderken katlediyordu. Ormanları kesiyordu. Çiçek bahçelerini koparıyordu. Tek savaşı kazansın diye. Ve bunu kasti de yapıyordu. Yani ormanlara karşı bir gıcığı vardı. Dünyanın düz olduğuna inanıyordu. Yani öyle bir manyak bir anlayışı vardı. Mesela başka yaptığı şeylerden bir tanesi de şuydu. Normandiya topunu yaptı ki daha uzak hedefleri vursun. Yani düşünün. Böyle bir geri zekalılığa sahipti. Yani daha uzun hedefler vurması için Normandiya topunu yaptı. Son icadı olan şeye erişemedi. O neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Füzeydi arkadaşlar. Yani füzeyi de eğer bugün Amerika kafasını kullanmasaydı o savaşta o zaman insanları hepsini rahmetle anıyoruz. Bugün Almanya bütün dünyayı köleleştirecekti. Yani Hitler rejiminin altında ezilecekti. Bunu hepiniz bilmenizi istedim. Yani basit bir şey gibi görmeyin bunu. Çok önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Hatta en önemli ayrıntılardan bir tanesi. Hitler başka ne yaptı mesela arkadaşlar? Şunu belirteyim. Mesela Mahtap diye bir tane radyo istasyonu yaptırdı. Özel bir radyo istasyonu. O zaman teknolojisine göre yüksek bir teknolojiydi ve frekanslara girip arkadaşlar o zamanın frekanslarına girip korsan yayın yapmaya başladı. Zannediyordunuz ki Amerika yayın yapıyor ya da Fransa yayın yapıyor ya da işgal edilen ülkeler yapıyor. Halbuki Almanya Mahtap yapıyordu. Mahtap radyosu halkar yayın yaptı. Dedi ki yenildiniz, şurada yenildiniz, burada yenildiniz, teslim olacaksınız, buraya geleceksiniz falan filan. Tabii o zaman insanları çabuk uyandılar. Hemen bir kısmı uyandı, bir kısmı da kendini telaşeye verdi. Sokaklara fırlamaya başladı. Bir taraftan da bombalar yağıyor. Yani yüzlerce Alman uçakları bombaları yağdırıyor, insanları katlediyor. Yani düşünün, sivilleri vuruyor. Böyle bir durum. İnsanlar hem ölüyor, hem acı çekiyor, hem bağırıyor. Çoluk çocuk katlediliyor, kan revan her tarafta. Ve O arada aynı zamanda yayın yapıyor ki yayınla da telaş edip daha çok insan kitleye kavuşsun. Daha çok kitleyi öldürsün. Ve bu durumda karşısında hemen radyolar çıkmaya başladı. Televizyonlar o kadar yaygın değildi o zaman. Radyolarda Kuş radyosu, Kanarya radyosu, ondan sonra Rüzgarın Sesi radyosu, Feleğin Dönüşü radyosu, bir sürü radyo vardı yani. Bunlar işgal edilen ülkeler yani İngiltere, Fransa, ondan sonra Polonya, Yahudiler bu radyoları ortaya çıkardılar. Çok aklını kullanıp eğer bu radyoları çıkarmasalardı halk galyan olup tamamen savaşı kaybedecekti. Ve ardından karşı saldırı başladı arkadaşlar. Karşılıklı çatışma başladı. Karşılıklı çatışma başlayınca ondan sonra tabii Almanlar kayıp vermeye başladı. Ama bir kısımda işgal ettikleri yerler vardı. Epey yer işgal ettiler. Mesela İngiltere'yi tamamen ele geçirdiler. Ondan sonra Polonya'yı, İtalya'yı arkadaşlar çok acılar çekti bu ülkeler. Bu ülkelerin acılarını unutmamak lazım. Yani bu insanlar, yani sizler bizim gibi insanlar yani ayrı düşünmeyin yani. Böyle bir kanaate varmayın yani. Şimdi tamam ben Türk'üm ama ben o insanların acılarını anlıyorum. Ha, bunu açık söyleyeyim. Yani sizin de anlamanız lazım. Yani biz de Kurtuluş Savaşı'nı geçirdik. Şimdi bu aynı zamanda yenilseydik mesela yani Almanya bugün yenseydi Türkiye'yi de aynı şekilde yapacaktı. Yani Türkiye'yi de tamamen esiri altına alacaktı. Her dediğini yaptıracaktı. Belki de ya köle gibi kullanacaktı ya da istediği şekilde yontacaktı arkadaşlar. Yani baskı rejimi dediğimiz rejimi Hitler rejimini insanlara sunacaktı. Hitler yani o kadar icat yaptırdı ki arkadaşlar. Yani dünyayı yenmek için çift kanatlı uçaklar, daha ağır bomba, yani makinalıyla vurulmayan uçaklar, daha ne icatlar yapacaktı. Aklında ne hayaller vardı, aklında ne planlar vardı. O planları devreye sokacaktı. Yani adam tam bir deliydi ve ekibi de tam bir deliydi. Yani olağanüstü aygıtlar yapmaya başladılar. Dinleme cihazları. Mesela bir lambanın içine, mahkumların içine lambayı koyuyorlar. Lambanın içine bir dinleme cihazı koyuyorlar. Dinleme cihazıyla insanları dinliyorlar arkadaşlar.
Ondan sonra bu dinleme cihazı şey yapıyor, mahkumları ele veriyordu. Amerikan subaylarını ele veriyordu. Kaçmalarını engelliyordu. Bir gün bir tane subaylardan bir tanesi bunu fark etti. Ve lambayı hafifçe devre dışı bıraktı. Anlamadı ve kaçmanın yöntemini buldular. Yani çok kahraman hikayesi vardır. Amerikalılar öyle basit bir insan değiller yani arkadaşlar. Onu belirteyim. Özellikle eski Amerikalılara saygı duyuyorum burada. Bugün Frank Sinatra'nın filmlerini de izleyenler bilirler. Böyle bir filmi vardır. Çok kalitedir yani. Bunların tekrar yayınlanmasını istiyorum. Yani bu kalite filmlerin dünyanın unutmaması için, bu acılarımızı unutmaması için, Er Ryan'ın Kurtuluşu vesaire. Siyah beyaz filmlerimizi aklımızdan çıkarmayalım. Yokmuş gibi davranmayalım. O filmlerin içinde yetiştim arkadaşlar ben. Onu belirteyim. Özellikle şimdi mesela Almanlar, mesela Hitler başka bir şey daha yapıyordu. Alman kadınları Amerikalıymış gibi gösterip Amerikalı subayları öldürüyordu. Subayların koynuna giriyorlardı. Koynuna sokuyordu onları. Ve onları ya zehirleyerek ya da kafasına bir Alman silahıyla sıkarak öldürüyordu. Daha neler neler yaptı arkadaşlar. Yüzlerce insanı öldürdü. Yani yüzlerce, milyonlarca insanı öldürdü. Yani sayısını hesaplayamazsınız. İmkansız. Zaten hesaplayayım diyen insanlar yanılgıya varlar. Yani şunu dünyamızdaki bu, ben bir şey daha söyleyeyim. Ben bu konuda hala kararlıyım. Yani Allah yarattı demeyin arkadaşlar. Yani nüfus planlamasına dikkat edin lütfen, rica ederim. Yani herkes de her şeye sahip olacak diye bir şey yok yani. Herkes her şeye sahip olamaz. Bir limit olması lazım. Yani bir limitimde durmamız lazım. Yani bir ana baba iki çocuk yani. Düşün, toprakları paylaşamıyorsunuz vesaire vesaire. Yani onun için kısacası limitinizde durmanız lazım. Yoksa dünyada savaşlar çıkıyor. Mesela Ukrayna ile Rusya birbirine girdi. Yani günümüz modelinde. Ha düşünün, böyle bir şey imkansız. Ya savaş sıçrasaydı tamamen dışarı ülkelere ne olacaktı? Bu iş daha da büyük bir noktaya gelseydi. Bir de konvansiyon silahları var bunların. Yani atom bombası gibi nükleer silahları var. Bunlardan birini kullansalar ne olacak? Yani düşünün yani. İyi ki kullanmadılar. Yani Amerika başa çıkamadı yani. Savaşla başa çıkamadı ve en sonunda Hiroşima'ya o 3 bombayı atmaya karar verdi arkadaşlar. Yani tarihin alnına yazılmış kara bir lekedir ama mecbur kalındı yani. Ve oradaki 3 tane şehit arkadaşlar unutulmaz maalesef. Yani o savaşın kaderini değiştiren yoksa bunlar gerçekleşecekti. O 3 şehit Hiroşima, Nagasaki ve atılan 3 bombayla Savaşın kaderi değişti arkadaşlar. Yoksa yani kölelik düzeni devam edecekti. Çin çok büyük acılar yaşadı arkadaşlar. Çin vuruldu maalesef Japonya tarafından. Çin'in o bütün eski tarihi binaları tamamen yok oldu. Size çok tarih anlatmak isterim ama buna vakit yok, zaman yok. Videom dolmak üzere. Allah'a emanet olun. Saygılar diyorum. Savaştan uzak durun diyorum arkadaşlar. Yaşasın barış diyorum. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun.